Bir cuma günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, 61 binde kurşunları hazırlayın dedik. Kurşunları hazırlayın, ateşleyin. 61 binde ateşleyenler bizlerle beraber, ekstra para sokanlar hiç olmadı. %10, %20, bazılarından daha fazla kar getirdi mi? Getirdiler. Hatta Polyx güzel bir kar verdi. İki katına yakın. Neyse ne, şimdi piyasalar gerçekten döndü mü? Bitcoin gerçekten döndü mü yoksa bu bir fake yükseliş mi? Onun için 69 bin range bizler için çok çok önemli. Bu hafta ve önümüzdeki hafta biraz çalkantılı olabilir ama 69 bin üzeri kapanışlar bizim elimizi rahatlatacak. Şöyle küresel majör endekslere baktığımızda dolar endeksinde bir yükseliş var. Piyasa daha açılmadı Amerika'da. Bir bakalım aşağı yukarı orada neler olacak. Alıcılı mı satıcılı bir gün mü? Altın hırçın hareketler yapıyor. Aynı altcoin'ler gibi. Bir anda 2200 küsür doların üzerine attı. Ama oradan bir satış baskısı yedi. Merak etmeyin, altında daha gidilecek yol var. Özellikle 2300-2400 dolar civarında ben portföylerimin %70'ini %80'ini çıkarım. Hocam niye? Madem altın ya, ben çok 1600 dolarlardan girdim. Bana yeter yani, 1,5 yıl içerisinde güzel bir kar verdi altın sonuçta. Neyse, şöyle bir dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksi evet kötü. <laughs> Gerçekten kötü. Piyasaların geri çekilmesi muhtemel arkadaşlar. Bakın Bitcoin, altın ve diğer riskli varlıklarda doğal olarak bugün ve yarın bir çekilişler görebilir miyiz geriye doğru? Evet, görebiliriz. Hatta Bitcoin 67 bine gitti ama oradan bir red yedi. Bunun da nedeni dolar endeksi. Hocam buradan red yemiştik demiştiniz. Evet, hem yukarı hem aşağı iki türlü bizi kandırdı. Şimdi peki olası senaryolar ne? 104.800 bandı artık buradan bir ayak daha gelirse orayı gösterir ama artık dolar ayağında da belli bir noktaya da geldik. Mayıs Haziran'da indirimler gelebilir. O yüzden yani buradan çok fazla yükseliş beklemiyorum. Altın bir anda dün 2220 bandına kadar hatta ama oradan bir geri çekildi. Şu 2200 üzerinde, hatta 2190 bandı üzerinde bir kalıcı olsun. Altında daha gidilecek çok çok yol var. Geldik bu diyarların kralı Bitcoin. Bitcoin büyük olasılıkla buralarda birazcık daha yatay seyretmesini temenni ediyoruz. Altımızda neresi var? 63.000 var. 63.800. Üstümüzde neresi var? 68.600. Bu hafta evet yani Biraz zikzak çizerse bizim işimize gelir. Neden? Haftalık tabloda, günlük tabloda evet RSI'yi dindirmiş ama haftalık tabloda maalesef şu 70 bandına doğru bir atsak hiç olmadı. Evet, güzel bir indirim yaptı diyebiliriz. Önümüzdeki hafta, yani bu hafta ve önümüzdeki hafta biraz sıkıntılı geçebilir. Bunun da nedeni haftalık RSI'da bir tablo indirimi yok. Yani indirim yok. Yukarı gidecekse yer açmak zorunda. Aynı buradaki bak, burada da geldi. Aşağı attı, yer açtı, sonra yukarı vurdu. Bakalım burada ne yapacak? Büyük olasılıkla zikzak, günlükte zikzak, haftalıkta RSI'yi dindirme operasyonu olur. Yani şu 70'lere doğru bir gelse gerçekten içimiz rahat edecek. Yani teknik ne diyor? Teknik bir şey demiyor burada. <laughs> Teknik düzeltme diyor. Ama biz ne dedik? Bakın 61 binde aldık. Yani iğneyi çok güzel nokta atışı kurtardık. Ama 57 bine kadar ben alım yaparım ama olur da 69 bin üzeri kapanışlar gelse de artık 57 bini şimdilik rafa kaldırıyorum derim. 69 bin üzeri alışlar yaparım. Hala bir kısım nakidim var. Onu da işte önümüzdeki haftaya doğru, önümüzdeki hafta ve bir sonraki hafta kullanacağımı açık ve net bir şekilde belli yani söylüyoruz. Evet, şimdi günlüğe tekrardan bir dönelim de başka bir şey kaçırdığımız bir şey var mı? Evet. Bir trend, pardon, kalemimiz açık kalmış. Tabloyu aşağı indirim derken. Yani şuralarda dolansın. Buralarda dolandığı sürece bile RSI haftalıkta indirim yapar. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Buralara dikkat etmemiz lazım. Eğer 63 bin kırılırsa artık 57 bin, 58 bin, 59 bin buralara doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Diyeceklerimiz bunlar. Hemen yorumlar kısmına geçelim. Aldığım bir coin var mı? Var. Telegram grubuna da yazdım. Polix'ten aşağı yukarı bir ay önce mi almıştık öyle bir şey. Oradan karlarımı aldım. Evet. ASA ve OGN demiş Emre Hoca. Mustafa Hoca, BDF ve LAM. Render'a bir bakalım Dilek Hanım. Şimdi Dilek Hanım'ın yorumunu okudum. Uzun süredir. Evet, altın güzel getirdi. Altınlarınızı bozmanızı tavsiye etmem. Eğer bu piyasalarda Dilek Hocam yeniyseniz hiç olmadı Ethereum tutmanızı tavsiye ederim. Daha Ethereum gidecek yolu var. Garanti ürünlerden hani bahsedeceksek Ethereum. Şimdi risk algısına bağlı. Hani buradan 15-20 kat, 50 kat, 100 kat olacak coinler ters yönünde büyük risk taşır. Yani bir anda delist olur. Delist olursa parayı sıfırlarsınız. Bir anda hacklenme olur. Hacklenme olursa %40, %50, %60, %70 parayı kaybedersin. Twitter ekibi ortadan kaldırılır falan filan. Yani bir sürü bu piyasalarda biliyorsunuz olumsuz haberler düşürmek için nedenler var. Eğer ben güvenli, az olsun öz olsun ama boğada hiç olmadı. İki katı, getirecek diyorsanız Ethereum sizin en güzel yatırım aracınız olabilir. Render'a da bir bakalım. Render çok yükseldi. O yüzden hani alın diyemeyiz. Buradan yükselir ya da düşer anlamında değil. Sadece çok yükselmiş coinlerde biliyorsunuz yani direkt alın güzel falan demek biraz zor oluyor. Murat Hocama ve diğerlerine teşekkür ederim. Ulaş Hocam, Lukiti ve Lit. Şimdi Mehmet Hocam Telegram grubu tamamen Mina Hoca'ya ait. Yani Mina Hoca'nın üzerine zimmetledik. Yani o ilgileniyor. Ben Telegram grubuna bir canlı yayına anca izin alabiliriz. Öyle bir canlı yayın açıyoruz. Ama oradaki bütün her şey sonuçta Mercan Hoca. Mercan Hoca ile bir iletişim kurursanız sevinirim. Cem Bey demiş, Edu Ceybur demiş. Evet, Van R, XI, Lukiti, bunlar aşağı yukarı baktık. Çoğunu zaten cevapladık. O zaman neyle başlayalım? BDP ve Long var. Mustafa Hocam tabi. Asa ile bir başlayalım. Asa'da son durum ne? Yani Dilek Hanım, altın 1600 dolar bandından beri topladık. Güzel karlar getir. Şimdi neyse Asa boş ver altın hocam. Biz garibanız. Garibanların umudu altcoin. Altcoin'lere gel. Evet. Buralar 1.5 bandı alım konumu. Alım konumu. Burayı kaybetmediği sürece ben bir sıkıntı görmüyorum. Zaten nokta atışı test diyor. Bak nokta atışı test ediyor. Tepesinde artık neresi var? Tepesi burası. Eğer sert yükselişine başlayacaksa burası kaç? 21-20 bantlarının üzerinde gün kapanışları yapması lazım. Bunun dışında günlük tablosu pozitif. Haftalık tablosu ne? Haftalık tablosu da çok fazla şişman alanına girmemiş ama yavaş yavaş geliyor. Yani burayı bir tekrardan deneyebilirim diyor. <laughs> Gördüğüm tablo bu. Bunun dışında herhangi bir şey diyebilir miyim? Diyemem. Burada da bir çanak yapıyormuş gibi geliyor. Haftalık tabloda çanak burası diyor. Yani buradaki çanak da güzel. Neyse. Yani şurası önemli. 21-22. Asıl yükselişini ondan sonra yapar. Aşağı yukarı 3-4 katı vermiş. Bunun dışında başka bir şey diyebilir miyiz? CoinMarketCap'e bir bakalım. Asala token 1 milyar lira bu fiyatlara eder arkadaşım, niye etmesin? Borsa istemesi de normal. Arkasında kötü haber bir şey olmadığı sürece sıkıntı yok. OGN. OGN'de fırsat var mı? Yeni aldığım coin. Yeni aldığımız coin'e de bak. Evet. OGN toplayamamış. Haftalık tablosu yani evet 66 güzel indirim yapmış. Nereden ret yemiş? 23 bandı. Hocam 27 ya da yine 60. Bu onun kırıldığı anlamına gelmez. Yani şurayı güzel toparlamış. Güzel. 19-20 bandının üzerinde. Günlük tablosuna bir bakalım. <laughs> Evet. Desteğinde arkadaşlar. Olur da yükseliş buradan sonra başlar gibi geliyor. Ya da burası 25 bandını da gösteriyor. Ama şöyle yapalım. İkisinin ortası yapalım. Tam şuralar. Heh. Kaç burası? 25 bandı. Düzelt Ulaş Hoca, düzelt Ulaş Hoca hata yaptı. Evet, bunda bir trend var. Bu trend hiç kırılmamış. Çok güzel. Bak trend gördüm mü ben sevinirim. Neden? Hiç olmadı. Nereden alım yapacağımızı biliyoruz. Bak. Trendini kaybetmemiş. Güzel de tepki yemiş. Geriye şuranın bir üzerinde kapanış yapması lazım. 25 bandı. Bunun dışında başka hiçbir şey diyemem. Günlük tablosu da güzel. Arasaya çok güzel net bir indirim yapmış. O genel bir token ekonomisine tekrardan bir bakalım. Hocam heyecansız anlatıyorsunuz. Evet, 1 milyar adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Eder, eder, eder. Borsa istemesi çok çok güzel yani. Niye etmesin bu fiyatlar? <laughs> BDP ve LAMP. BDP'ye bir bakalım. Muhammed Hoca, BDP'den vurdum parayı Muhammed Hoca. Muhammed Hoca burada mı? Evet. Muhammed Hoca buradan açmamış da BDP'yi nereden işaretlemiş? Heh. BDP retest hareketlerini yapıyor. 37 bandı. 37 bandı kırılmadığı sürece bir sıkıntı yok. İki kez dedik düşen trend kırıldı. Yönünü çok güzel. Evet, uçmuş uçmuş. Nereye kadar yükselir bilemem ama burayı kaybetmesin. 36 bandı. Bunun için güzel bir range. Burayı kaybetmediği sürece ben çok büyük bir sıkıntı görmüyorum. Belki çanak kulp mu yapar? Yapabilir. Yani şurada da bir çanak var. Burada da bir çanak var. Bakalım hangisini baz alacak. Bilemeyiz. Sert hareket eden coinleri biraz yorumlamak zor olur. Güzel kazandırdı ya. Buradan bak. O kaç katı? 7-8 katı. Hatta 12 katı vermiş de oradan bir düzeltme içerisine girmiş. Yani burayı kaybetmesin. Burayı kaybetmediği sürece aşağı yukarı ben pozitif. Yani iğne atar, iğne atar, sert iğneler yapar. Nasıl sert yükseliyorsa aşağı yukarı iğnelemeleri de sert yapar. Buradan girelim mi? Bilemiyorum. Buralardayken uygun diyoruz. Bak şu bantlar hep alım yeri diyorduk. Bir bandı, bir bandı, bir bandı. Evet, Muhammed Hoca parayı vurunca kaçtı sanırsam. Lamp. Lamba bir bakalım. <coughs> Evet, lamp da aynı. Bak buna ne dedik? Bunu çizmişiz bile ya. <laughs> Vurur, retest eder çıkar dedik. Bak çizmişiz bu lambı da. Evet, aldınız mı? Yok. Ben de Binance'de olmadığı için yok. Almadım. Şimdi neyse, tablo pozitif. Bu da retest yapıyor. 86-85 bandını kaybetmediği sürece sıkıntı yok. Burada alın. Burada milleti çıldırttı dedik. Sonra kırar, retest eder dedik. Uçmuş. Evet, uçmuş. Buradan girelim mi? Uçtuktan sonra zaten gireriz. Dipteyken girmeyiz bizler. Neden? Yeşil mum yok. <laughs> Neden? İlgimizi çekmiyor. Neden? Yatayda hep kırmızı yakmış. O yüzden girmiyoruz. Alın size lamp. Uçmuş mu uçmuş. Yani tablo diyor ki buranın üzerinde kalsın yeter diyor. Çanak yapacaksa da 16 bandına dikkat edin. Yani buradan oraya zaten %50 kar. Güzel bir kar. Şurada bir çanak yapar bak. Burayı kırarsa. Şimdi ara range'lerimiz var mı? Var. Ara range'lerimiz nerede? Bir bakalım şöyle.
Tutuyor mu? Geçmişten tutuyor mu? Bir bakalım. Evet, tamam, tutuyor. Buraya atabiliriz. Ara range'imiz neresiymiş? 11 bandı var. 11 bandını alırsa bu sefer 13-14 bandına gider ve ardından 16. Ama benim için önemli olan artık şu range. Buradan orada aslında güzel bir kar. Geri çekilimler 88 bandı. 88 bandı. Buranın aşağısında gün kapanışları yapmadığı sürece Lamp'ta tablo pozitif. Ama buradan girer miyim derseniz <laughs> kaç katı vermiş dibinden arkadaşım? 10 kat, 14 kat, 16 katı vermiş. Yani bırakın biraz düzeltmesini yapsın yani. Evet, daha bu gitmeyeceği ya da düşeceği anlamında değil. Günlük tablosu pozitif yani RSI'ni indirmiş, o anlamda söylüyorum. Haftalıkta net bir indirim görmüyorum. Yani biraz daha indirirse bir ayak daha gelebilir dedi ama o indirim daha gelmemiş. Diyeceklerim bunlar. Evet. Render, RNDR, Render, Render, Render. Render iyi projede giremedik maalesef. Render uçtu. Şimdi Dilek hocam yani buralardan giremedikten sonra gelip buradan gelin girin demek biraz cesaret ister. Bu düşeceği ya da yükseleceği anlamında değil. Hedefine gelmiş mi? Aşağı yukarı gelmiş yani. Şuradan alırsak çanağı buradan oluştur. Aşağı yukarı yani 13-14 gelmiş. Aşağı yukarı hedefine gelmiş. Şimdi bunun dışında bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Haftalıkta hala bir indirim yapmamış. O yüzden bir şey diyemem. Haftalıkta daha bir indirim yapmamış. 92 yani aşırı riskli yerlerde. Yani buradan bir düzeltme yaparsa canınızı sert acıtır. Yani az önceki coinlerde gördünüz nasıl bir düzeltme olduğunu. O yüzden yani bu tarz çok yükselmiş coinlere girin, alın, tutun, uçacağız, kaçacağız demek biraz yürek ister. Bunun dışında başka bir şey diyemem arkadaşım. Herhangi bir şey diyemem. Evet, bunun dışında bir şey görmüyorum. ATH'ını yenilemiş. Evet. Daha nereye kadar gider bilemem, nereye kadar gider. Bak şu ikili range aldıktan sonra uçmuş. Diyeceklerim bunlar, temiz yorumladık. <laughs> Çünkü sert çıkan coinleri öyle çok fazla yorumlamıyorum. Ne desek boş olur. Lite bir bakalım. Aptos 16 bandına takıldı diyenler var. Fark etmez. Aptos hiç olmadı, <laughs> düşmedi yani. Evet, şimdi 1.7 litin alması lazım. Güzel desteğinden bak. Bu da aşağı doğru bir iğne atmış ama desteğini kaybetmemiş. Burası 1.3 1.3 kaybedilmediği sürece ben bunda bir sıkıntı görmüyorum ama olur da 1.7 üzerinde kapanış yaparsa şurada bir W çeker. Hocam çanak. Hayır, bu W arkadaş. Temiz bir W. W'nin kırılımı <coughs> 1.7. 1.7 üzerinde kapanış yaparsa hacı ben gidiyorum der. Nereye kadar gider bilmem <laughs> nereye kadar gider. İlk soluklanacağı yerler birisi. Burası 2.5 pardon.
2 nokta kaç burası? 2.3, diğeri 2.7 bantları. Günlükte tamamen pozitif RSI. Haftalıkta bir bakalım. Haftalıkta evet çok fazla şişmemiş. Güzel. Yani gidersem yerim var diyor. Ama dediğim gibi 1.8 bandını almak zorunda. Diyeceklerim bunlar. Bunun dışında herhangi bir şey formasyon <coughs> görmüyorum. Aptos 16 bandına takıldı. Biliyorsunuz buna bizim ilk girişimiz 3 dolar bandındaydı. Hala gidiyor. Bakalım. 16 bandını sert örmüş. Bu da diyor ki şu 16 bandını kırarsam büyük bir olasılıkla 19-20 bandına giderim ama sanki şu tablo bize neyi gösterir biliyor musun? Eğer 16'da çok uğraştıysa 16'yı kırdıktan sonra 18-19 bantları çok fazla belki uğraştırılmaz. Günlükte indirim yapmamış. Sadece kötü. Haftalıkta bir bakalım. Haftalık tablosu benim için diyecektik. Haftalık tablosu da 80-81. Yani riskli bölgelere geliyor. Bakalım şu 18-19 bandını bir alması lazım. Ondan sonra tekrardan inceleriz. Sei'ye bir bakalım. <clears throat> Evet, Sei'de bir band, bir bandı, bir bandın üzerinde gün kapatamıyor. Bunun dışında ben herhangi bir formasyon, herhangi bir şey görmüyorum. 82 bandını hatta biraz indirelim şuralara. 79-80 bandına tutunmuş bir vaziyette ama bir türlü bir bandını kıramıyor. Günlük tablosu pozitif. RSI'nde indirimler yapmış ama <coughs> haftalık tablosu, evet, haftalık tablosunda kaç şu anda 70 bandına. Bir ayak daha gelebilir mi? Gelebilir ama onun içinde dediğim gibi bir bandı üzerinde kırılım yapması lazım. 90 bandına girmiştik. Aşağı yukarı 10 katı verdi. Biz buralarda zaten kar satışları yaptığımızı söyledik. Bunun dışında herhangi bir şey diyemem. Power aldım dedim. Power'ı neden aldım? İlginç projesi hoşuma gitti öyle. Çok detaylı da incelemedim. Power özellikle şu bandın 41 bandının üzerinde kalamıyor. Bunun sorunu 40, 41 bandı. 41 bandının üzerinde kapanış yaparsa Power gidecek yolu var. Haftalık tablosunda herhangi bir şişme yok. Yani bu pozitif, hiç daha riskli alana girmemiş. Günlük tablosu da aynı. Herhangi bir şişme alanına girmemiş. Şurada bir trend var. Bu trendi de kırmış. Yani o yüzden dikkatimi çekti. Yani bir de şurada girenler, burada girenler artık şu süreçte usanmıştır. <laughs> Bu süreçte usandıktan sonra bakalım. Ya şu bant bak, buranın bir türlü üzerinde kalamıyor. Bir kalırsa gider diye düşünüyorum. 41, 42, 40. Yani şuraları bir alsın. Ondan sonra yoluna devam eder diye düşünüyorum. Bunu da Polix'le beraber aldık. Yani Polix'te aldığımız karlarla aldık.
Polix'ten alacağımızı aldık yani. Evet, bakalım. Polix gidiyor mu hala? Hala gidiyor mu? 40 bandı. 40 bandının üzerinde bu da tutunamıyor. Polix eğer gidecekse şu 42 bandının üzerinde bir kapanış yapar. Günlük tablosunda hala öyle riskli bir alana girmiş değil. Haftalık tablosuna bir bakalım. <coughs> Haftalıkta da öyle bir aşırı bir alım noktasında değil. 77 ama yavaş yavaş gelir. Ya dediğim gibi şu 42, 43, 41 bandı üzerinde kalıcı olsun. Ondan sonra yoluna devam eder diye düşünüyorum. Şöyle şöyle hangi coinlere bakalım. BSW çok sessiz kaldı. BSW duy sesimizi. <laughs> BSW'de durum ne? BSW'de şu band bak burası. Kaç burası? 16-17 band. Neyse günlükten açalım. Haftalık tablosu güzel. Daha hiç şişme alanına girmemiş. <coughs> Günlük tablosunda düşen trend kırılmış. Bu da güzel. Bak şöyle bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend kırılmış. Şu ikili range'in yani 17 bandı üzerinde <coughs> kapanış yaparsa ben bunda yükseliş beklerim. Aşağı yukarı bizler 0.8, 0.9, 0.7 şu düşen trendle beraber girdik. <coughs> 3 katı verdi. Oradan bir düzeltme sürecine girdi. Zaten biz kar satışlarını yapmıştık. İlk yükseldiğini hatırlarsanız. Aşağıdan yani 12-13 bantlarından ben tekrardan maliyetlendim. Olur da buranın üzerinde bir kırılım yaparsa BSW yukarı yönlü hareketlerini yapabilir. Ama en son aldığım coin dediğim gibi Power Coin'di. PVR. Evet. Bunun dışında Floki'ye bir bakalım. Hep PPPP inceliyoruz. Floki'ye hiç bakmadık. Bu da ikisi sert yükseldi. Şimdi toparlama sürecine giriyor. Tam buradan 16 bandından güzel bir dönüş yapmış. Ama gördüğüm kadarıyla da şuranın bir üzerinde kapanış yapamıyor. Burası kaç? 24 bantlar. 24 bantlar. Sıfırlar söylemiyorum. Sağındaki rakamları da söylemiyorum. Günlük tablosu pozitif. Haftalık tablosu bir bakalım yani. Haftalık tablosu güzel. Yani böyle bir 70'e biraz aslında 70'e indirmiş, 79, 78. Güzel indirim yapmış ama biraz daha indirse daha güzel olur. Daha da sert hareket eder. Daha nereye kadar çıkar bilemeyiz. Yani bunda da güzel karlar yaptık. Aşağı yukarı 10 katından fazla yaptık. Aynı Pepe'de gibi. Bakalım bir düzeltme, sert bir düzeltme yaparsa buralara doğru belki girilebilir ama buralar biraz tedirgin eder. Buralardan giriş benim için. Ama elimde hala Floki'de, Pepe'de var diyeceklerim bunlar. ADX var. ADX'ten de bakalım bir hareket bekliyoruz. Eğer ADX hareketini yapacaksa ilk önce bir 30 bandını, ondan sonra şu 38 kilit, çok kilit rol oynayan bir range'imiz aslında 30 kaç burası? 38 demişiz de 37 bandı.
Evet, 37 bandını alması lazım. Haftalık tablosunda bu da bir şişme alanına girmemiş. Günlük tabloda RSI'ni dindirmiş. Düşen trend aşağı yukarı kırılmış gibi. Bakalım dediğim gibi yani şu bantları bir alsın. İlk önce bir 29 bandını alsın. Ondan sonra 37 bizim için kilit rol oynayacak. 37'yi aldıktan sonra da yoluna devam eder diye düşünüyorum. Zaten burada da bir W çekmiş olur. Bu W'nun hedefi de aşağı yukarı şu bantlara doğru götürüyor. Yani 47, 48 bantları. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.